Kemal Bey, bunları yüz yüze konuşmaya cesaret edemeyeceğim için size yazmaya karar verdim. Benim için yaptığınız iyiliklerden sonra böyle veda etmek istemezdim. Ama mecburum. Bana evinizi açtınız, bağrınıza bastınız. Bebeğime sahip çıktınız. Hakkınızı ödeyemem biliyorum. Sizi bir baba gibi sevdim ve saygı duydum. Makbule'yi de kardeşim kabul ettim. Ama o beni hep yanlış anladı. Kendimi ona ifade edemedim bir türlü. Sonunda bu noktaya geldiğimiz için çok üzgünüm. Sizin hayatınızı daha da zorlaştırmamak için gitmek zorundayım artık. Keşke bu kadar sürüklenmeseydim. Belki herkes için daha kolay olurdu. Ben bu yolu seçtim. Doğru mu yaptım, yanlış mı bilemiyorum. Artık benim yükümü sizin de çekmenizi istemiyorum. Benim için gitme vakti geldi. Sizi hep sevgi ve minnetle anacağım. Sizin de beni nefretle hatırlamanızı istemiyorum. Neler yaşadığımı bilmiyorsunuz. Ama nelere göğüs gerdiğimi bilirseniz belki beni affedersiniz diye düşünüyorum. Onun için o çok merak ettiğiniz sorunun cevabını açıklamak istiyorum. Bebeğimin babası Hüseyin Kenan Gün. O bu gerçeği bilmiyor. Asla da bilmeyecek. Bilmeyecek meleğim.
Günaydın.
Nasıl hissediyorsunuz?
Yorgunum.
Uzun bir yoldan döndünüz, normal.
Babam nerede? Haberi oldu mu?
Birazdan ateşinizi ölçmek için geleceğim.
Niye kimse yok yanımda?
Geçmiş olsun.
Sizin ne işiniz var burada? Niye siz geldiniz? Babam nerede? Niye gelmedi babam? Küstü bana değil mi? Küstü. Beni görmek istemiyor. Çok utanıyorum. Çok utanıyorum. Ambulans geldiğinde doktor baktı, hemen müdahale etti. Gelirken yolda ölmüş. Yetişememiş buraya kadar. Biz geldik peşinden. Baktılar yapacak bir şey yok. Başınız sağ olsun dediler.
Tamam kızım. Tamam. Anlattım bunları yavrum.
Yetişemedi. Biz sebep olduk. Siz sebep oldunuz.
Tamam kızım. Tamam. Şu anda bunları konuşmak için çok geç yavrum.
Eğer gelmeseydiniz, hiç gelmeseydiniz,
Lamia ne olur yapma.
sizi hiç affetmeyeceğim.
Makbule kendine geldi.
Öğrendi mi?
Benden öğrensin istemedim.
Ona nasıl söyleyeceğiz? Daha beter olacak.
Kimi kandırıyorsun kızım? İyice ovalı şurayı. Kapıya da bak.
Baş üstüne.
Günaydın.
Günaydın.
Buyurun Kenan Bey.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Dayım hazır mı?
Sayıp Bey yok.
Doğrudan adliyeye mi gitti? Ben gelip alacağım demiştim.
Hayır, hastaneye gitti apar topar.
Ne oldu, hastalandı mı?
Lamia'yı duymadınız mı?
Ne oldu Lamia'ya?
Kocası sizleri ölmüş.
Ne?
Kemal Bey dün gece ölmüş.